Hocam önce nasıl bir duygu? Kütahya Dumlupınar Stadı'nda rakip bir teknik direktör olarak Efrahim Alkın'la beraberiz.
Ee,
Geçen senenin efsane ismi. Hocama söz vereceğim elbette. Onun şu anda duyguları bambaşka.
evet. Ya bu duygu e, anlatılmaz yaşanır Şafak. Çok güzel bir duygu, müthiş bir duygu.
Evet hocam.
Kendi evime geldim. Burada e, çok farklı, yani her e, adımında iz, izimiz var. Geçen sene yaptıklarımız ortada, hala onun e, gururuyla dolaşıyor sağda solda. E, Allah nasip etti, Uşak'a gittik. Ama yine bir yaramız burada. Hep söylüyorum, ben müsait olduğum her zaman da boynuma atkımı takarım. Gelirim burada Mavi Şimşek diye bağırırım. Ama profesyonel olarak şimdi oradayız. Uşakspor'un başarısı için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Oradaki de hedeflerimiz de var. Geç toplandı takımımız. Biraz eksiklerimiz var. Zaman içerisinde onları da gidereceğiz. Ama yılın sonunda ben amacımız olan e, hedefe ulaşacağımıza inanıyorum Şafak. Çünkü o hamurumuz var. O, e, o kadro oluşturduk gibi. İnşallah devamı da bu şekilde gelecek Şafak kardeşim.
Hocam.
Teşekkür ediyoruz sizlere de. Sağ olsun taraftarımız yine bize bağrına bastı.
Evet, onu söyleyecektim.
Çok güzel bir şeydi. Yani Kütahya'nın evladı olmak özeldir. Ben Kütahya'nın evladı olmak bir ayrıcalıktır. Bana bu ayrıcalığı yaşatan taraftarımıza çok teşekkür ediyorum. Biz hep onlara layık olmaya çalıştık. Bundan sonra da layık olacağız. Nasıl layık olacağız? Uşakspor'u en iyi yere getirerek Kütahya Spor'a, Kütahyalılara layık olacağız inşallah.
Hocam.
Teşekkür ediyorum.
Hocam yolunuz açık olsun. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Heyecanlısın.
Evet.
Evet sevgili izleyenler, görüşürüz. Ee,